Çalışma ekibimizin hepsi sanat tarihçi. Yani öğrencilerimiz bizim. Üniversite öğrencilerimiz. Şimdi şöyle şuna da değinmem gerekiyor benim. Çok zengin kültürel değerlerimize sahibiz. Ama biz bunların örneğin ilkokuldan itibaren ben eğitiminin verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani sanat tarihi eğitimi ilkokuldan itibaren verilmeli. Liselerde daha öncesinde biliyoruz sanat tarihi dersi vardı. Bunun ben zorunlu olmasını isterim ki bizim bu konuda bilinçli olalım ve kültürel değerlerimizi bilen, yetişmiş bireylerimizin sayısı daha da artmış olsun diye düşünüyorum. Diğer yönden bizim öğrencilerimiz pedagoji dersi alıyor. Onların adına bunu söylüyorum. Görevim benim. Sanat tarihi öğretmeni olmaları gerekiyor. Umarım ileride bu konuda kadrolar da genişletilir ve sanat tarihi olma imkanını da elde ederler. Dolayısıyla kendi alanları içinde çalışma imkanını elde ettikleri için daha yararlı olabileceklerini düşünüyorum. Bu nedenle ben burada Kazımda şu anda öğrencilerim çalışıyor. İşçi olarak öğrencilerim çalışıyor. Sayı şu anda 14 kişi. Değişebiliyor bunlar. Böyle biz ilkin bir adım atmak istedik açıkçası. Yani biz sahiplenelim, bir girişimde bulunalım. Çünkü sahiplenmediğimiz zaman burası talan ediliyordu.
Evet.
Yani kaçak kazılarından, diğer şeyler ya biraz hani taş şey yaptığımız zaman, sahiplendiğimiz zaman daha bilinçli şekilde bunu geliştirebilme imkanımız olacak. Tabii ki ileride imkanlar genişlediği zaman sayı da artar, ekip de genişler.
Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde eğitim gördüm ve eğitimimi tamamladım. Sanat tarihi öğrencisiyim. Buraya gönüllü olarak geldik. Mustafa Kemal Şahin kazı başkanlığında bizim hocamız olur. Burada derslerde gördüğümüz teorik bilgilerden burada kazı yapmaktayız.
Burada Anadolu Selçuklu dönemine ait kazı tekniklerini arkeolojik olarak burada Anadolu Selçuklu döneminde de uyguluyoruz. Ayrıca derslerde gördüğümüz, uzmanlık derslerinde de gördüğümüz yöntemlerin burada pratiğini yapıyoruz. Çorum için biz de bir şeyler ortaya koymaya çalışıyoruz.
Üçüncü sınıfta gördüğümüz araştırma yöntemleri dersindeki bütün uygulamayı burada teorik olarak işliyoruz. Aynı şekilde sanat tarihi açısından da hem teorik hem ders konusunda işlediğimiz şeyleri uygulayabilmek gerçekten çok önemli. Hem deneyim kazanıyoruz, ileride ne yapmamız gerektiğini öğreniyoruz. Hem de sanat tarihine bu kadar önemli bir konuda gün yüzüne çıkarıyoruz. Yani bu daha önemli bir şey.
Kazı Başkanımız Mustafa Kemal Şahin'in öncülüğünde, kendisi hocam olur, Anadolu Selçuklu arkeolojisi yapıyoruz burada. Şahsen birinci sınıf öğrencisi olarak burada kültürel mirasımıza sahip çıkma fırsatını bize verdiği için kendisine çok teşekkür ediyorum ve gurur duyuyorum kendimle de bizimle de.
Buraya geldik. Öncelikle hocamız Mustafa Kemal Şahin'e bu heyecana bizi ortak ettiği için teşekkür ediyorum. Gerçekten her sanat tarihi öğrencisinin yaşaması gereken bir duygu olduğunu düşünüyorum. Çünkü sürekli yeni bir şeyler buluyoruz ve sürekli içimizde bir heyecan var. Umarım gelecek nesillere bunu aktarabiliriz. Ben aktaracağımızı düşünüyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde Sanat Tarihi bölümünde 4. sınıf öğrencisiyim. Mustafa hocamızın daveti üzerine kazı ekibine katıldık ve burada okulda gördüğümüz bilgileri burada pratiğini yaparak kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Ve Türk tarihi adına da bir şeylere katkıda bulunmak için burada çalışmalar yapıyoruz.